Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Sayın Bakanımızın bu projemizden dolayı Trabzon Mardin Kardeşlik Projesi ve Şehit Kaymakamımız Muhammed Fatih Safitürk'ün anısına yaptığı katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızın bölgeye dokunuşuyla beraber büyük şeylere imza attı Sayın Bakanımız. Bölgeye dokundukça Sayın Bakanımız bölge insanımız daha da cesaretlendi ve onu daha da ileriye getireceğinize inanıyorum. Sadece İçişleri Bakanımız Trabzon'un değil, bütün Türkiye'nin, Güneydoğu'nun özellikle Kürt insanının dokunuşuyla beraber Sayın Bakanımız büyük şeylere imza attı. Bunun devamını istiyor Sayın Bakanımızdan. Teşekkür ediyorum.
Mardin'e her gittiğimizde bizi sıcaklıkla, muhabbetle ve sevgiyle karşılayan ve aynı zamanda da o yüzlerindeki samimiyeti bizlerden esirgemeyen sizlerin büyüklerine de buradan sizin vesilenizle selamlarımı iletmek istiyorum. Hem Trabzon'da hem de Mardin'de bu organizasyonun altına imza atan herkese ama herkese minnetlerim ve şükranlarımı ifade ediyorum. Çünkü Burada bu ülkenin huzurunun, kardeşliğinin, birliğinin ve beraberliğinin teminatı hepimiziz. Ve bu anlayışla özellikle giydiğiniz tişörtlerle kıymetli kardeşimiz rahmetli Muhammed Fatih Safitürk'ü de anıyor olmanız, onun o heyecanıyla ve o verdiği sözle, yani bir Trabzonspor maçına buradaki öğrencilerimizi, kardeşlerimizi getirmek istiyoruz sözünü bugün bu organizasyonun altına imza atanlar gerçekleştirdiler. Bunun için çok ama çok büyük bir mutluluk içerisinde olduğumu sizle paylaşmak istiyorum. Bu yüreklerin bir arada olması hem dünyaya mesajdır hem de insanlığa mesajdır. Hepiniz pırıl pırılsınız. Allah zihninizi açık etsin. Memleketimize hem de güzellikler içerisinde yaşamayı nasip etsin. Ben bu akşam buradan ayrılacağım. Ailelerinize benim selamlarımı iletmenizi istiyorum. Hem Derik'teki hem Kızıltepe'deki ailelerinize, Mardin'deki ailelerinize teker teker selamlarını iletmenizi istiyorum. Ve buranın da keyfini çıkarmanızı istiyorum. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Yak yak, flash patlat, flash patlat. Bol bol flash patlatın beyler.